Merhaba, evden çalışırken o uykulu hali üstten atmak bir parça daha zor oluyor. O yüzden bilgisayarların başına oturmadan şöyle biraz daha enerjik hale gelelim, canlanalım diye beraber kısa bir akış yapacağız eğer isterseniz. Önce şöyle el bileklerini bir sallayarak başlayın. Ayaklar minik minik hareketlenebilir. Sonra bu sallanmayı tüm kollara yayın. Sonra omuzlara, sonra bacaklara. Sanki altınızda zıplayan bir zemin. Baş, boyun, kollar, bacaklar hepsi hareket etsin. Sonra kolları iki yandan açıp derin bir nefes alın. Bırakın nefesi. Bir kere daha derin bir nefes alın. Bırakın nefesi. Sonra şöyle tekrar bir hareketlendirin bedeni. Minnacık. Sonra elleri kalçanın arkasında örün. Sanki biri kolları geriye doğru çekiyormuş gibi göğüs kafesini açın iyice. Omuzlar kulaklardan uzak. Sonra bırakın kolları, şöyle omuzları bir çevirin. Önce geriye doğru, sonra öne doğru. Isınsın biraz beden. Sonra nefes alırken kollar kalksın gökyüzüne doğru, bakışlarla takip edin. Sağ elle sol el bileğini yakalayın ve bileği şöyle sağa doğru çekin. Beden sağa doğru esnesin. Sonra gelin merkeze. El değiştirin, sol el bileğiyle, pardon sol elinizle sağ el bileğini yakalayın. Ve bileği sola doğru esnetin. Bedenin sağ yanı açılsın. Sonra tekrar uzayın yukarı doğru. Ben matın önüne doğru dönüyorum. Bulun uzamanızı ve nefes verirken dizleri bükün, yavaşça katlanın ikiye. Daha günün ilk Uttanasanası, o yüzden bacaklar çok yüksek ihtimalle düzleşmeyecek. Bükün dizleri ama kalça yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor. El parmaklarını kökleyin mata, başı, boynu tamamen serbest bırakın. Ve gövdeyi küçük küçük sağa sola sallayın. Ve bu arada fark edin hamstringlerdeki hisleri, sizin gövdenizin açısı değişirken bacakların arkasında etkilenen bölge de değişecek. Sonra Ardha Utta ile Uttana Asana arasında bir yerde kalın. Bacaklar dümdüz, omurga uzun. Ellerle bacakların arkasını şöyle ısıtmaya başlayın. İsterseniz yumruk yapıp minik pıt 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 vurabilirsiniz baldırlara, bacakların yanına, IT bende, hamstringlere küçük küçük vurarak ısıtın bedeni. Sonra her şeyi tekrar bırakın. Sonra yavaşça gelin yarı yola kadar. Dizle, ellerle itin alt bacakları sırt yere paralel. Sol eli göğüs kafesinin altına yerleştirin. Belki bir yükselti kullanabilirsiniz blok gibi eğer eliniz yere gelmiyorsa. Sol dizi bükün yavaşça, sağ diz düz. Göğüs kafesini sağa doğru çevirin. Sağ kol tavana doğru uzasın. Eğer isterseniz avuç içini arkaya çevirin, bükün dirseği. Şöyle elin arkasını aksibel kırışığına da getirebilirsiniz.
Hop, sonra gelin merkeze, el değiştirin. Sağ el göğüs kafesinin ortasına köklensin. Sağ dizi bu sefer bükün, sol bacak tamamen düz ve güçlü. Göğüs kafesini sola doğru çevirin. Sol el ya tavana ya elin arkası aksi kalça kırışığında. Ve gelin tekrar merkeze. Katlanın ikiye bir kere daha. Dolan nefesle iki yandan açılın gökyüzüne ve eller kalbin önünde. Bir tane daha nefes alırken iki yandan açılın gökyüzüne. Belki bir parça arkaya eğilme ve nefes verirken kalçalardan katlanın ikiye. Dolan nefesle gelin yarı yola ve iki büyük adımda aşağı bakan köpeğe yerleşin. Ters bir ve aşağı bakan kalça tavana doğru yükseliyor. Omuzlar geniş. Sağ bacağı kaldırın, bükün dizi. Ve şöyle dairesel hareketlerle çevirmeye başlayın dizi. Sonra bacağı havaya doğru kaldırın, üç bacaklı köpek. Kasıkların önünü açın, iki kalça üst üste gelsin. Ayak sanki arkada, hatta belki geriye doğru uzanmak istiyor. Sonra bükün dizi, topuk kalçaya yaklaşsın. Kasıkların önü tamamen açık. Ve hop bırakın sağ ayağı yere. Şöyle bir ayağa basın, bir diğerine. Belki yerinizde yürüyor gibi. Ve diğer bacak için sol bacak önce yukarı doğru kalksın. Üç bacaklı köpek. Bükün dizi. Ve dizle kocaman daireler çizmeye başlayın. Kalça eklemi ısınsın biraz. Sonra sol ayak arkaya uzasın yine. Açın kasıkların önünü, yani kasıklar sol yana doğru bakacak. Ayak geriye ve sanki yukarı doğru uzanacak. Sonra bükün, topuk kalçaya yaklaşsın. İşeyen köpek bu pozun adı. Ve hop ayağı getirin yere. Yavaşça yine aşağı bakan da biraz sağa sola sallayabilirsiniz kalçaları. Bir sonraki hareket için belki şöyle bir diz altına battaniye almak isteyebilirsiniz. Sağ bacağı kaldırın yine gökyüzüne. Sonra getirin sağ ayağı sağ elin içine yerleştirin. Arkadaki diz yere gelsin. Ayağın üstü yere gelsin. Ve yüksek hamle için doğrulun. Kalçalar matın kısa kenarına bakıyor. Göğüs kafesi açık. Sonra sağ elinizi getirin. Sağ kalçanın yanında yere kökleyin. Belki parmak uçları, belki altına bir blok almak isteyebilirsiniz yükselti. Sol el önce havaya, sonra başın tepesinden sağa doğru esnesin.
Hop, gelin merkeze. Şöyle birazcık bir eritin kalçayı. Belki ayağı bir pıt ileri yürütmek isteyebilirsiniz. Sonra sol el gelsin matın üzerine, göğüs kafesini sağa doğru çevirin. Sağ el tavana doğru uzasın. Tatlı bir twist. Eğer biraz da quad stretch eklemek isterseniz belki arkadaki topuk kalçaya doğru yaklaşabilir. Ve yukarıdaki elinizi ayağın dışından yakalayabilirsiniz. Ve bırakın ayağı. Şöyle bir el parmak uçlarına doğru yükselin. Sağ ayağı yana doğru açacağım. Sanki kapı pozu gibi ama ayağın iç kavisi, görebiliyor musunuz <laughs> ayağımı bilmiyorum. Dizimle hizalı o şekilde yerleştirin. Yani bir parça önde duracak bacak. Arkadaki ayak parmakları takılı ya da ayağın üstü yerde olabilir. Ve kendinizi yavaşça geriye doğru yürütün. Sanki yarım çocuk gibi. Kalça sol topuğa doğru yaklaşsın. Jason Crandell'dan <laughs> gördüğüm tatlı bir stretch bu. Ve hop gelin tekrar merkeze. Kapatın sol bacağı. Belki şöyle bir rahatlatın kalçaları. Ve diğer taraf için sol ayak gelsin sol elin hemen dışına. Hop yükselin önce bir alçak hamle için kollar yükselsin. Sonra bu sefer sol el parmaklarını kalçanın sol dışına kökleyeceğim. Belki bir bloğun üzerine. Sağ el başın tepesinden sola doğru uzayacak. Gelin tekrar merkeze. Eritin kalçaları yere doğru bir parça. Ayağı belki bir pıt pıt öne yürütmek isteyebilirsiniz. Bu sefer sağ el gelsin matın üzerine. Göğüs kafesini çevirin sola, sol kol tavana. Yine arkadaki el topuğu belki kalçaya yaklaştırmak isteyebilirsiniz ayağın dışından tutup. Ve gelin tekrar merkeze Jason Crandell hareketi için. Sol bacak yana doğru açılsın. Hatırlayın, sol ayağımın iç kavisiyle sağ topuğum aşağı yukarı aynı hizada. Ve ellerle kalçayı geriye doğru yürütmeye başlayın. Sanki bir yarım çocuk. Ve gelin tekrar merkeze. Takın ayak parmaklarını, sıyırın dizleri. Aşağı bakan köpeğe yerleşin. Bu sefer diğer ayakla gidelim. Sol ayağı kaldırın. Getirin sol ayağı iki elin tam ortasına yerleştirin. Arkadaki ayak tabanı matın üzerine gelsin. Kısa kenarı aşağı yukarı matın kısa kenarına paralel. İkinci savaşçı için sağ kolu uzatın ileri. Ve hop açılın, yerleşin ikinci savaşçıya. Öndeki diz 90 derece bükülü, arkadaki bacak çok güçlü.
Kalın bir nefes. Sonra öndeki el tavana doğru yükselsin. Arka el arka bacağın üzerinde dinlensin. Ters savaşçı için. Gelin tekrar merkeze. Düzleştirin dizi. Ayaklar birbirine paralel. Elleri alın bele. Şöyle bir uzayın birazcık, açın göğüs kafesinin önünü ve nefes verirken önce yarı yola doğru katlanın. Parmak uçlarını kökleyin yere. Sonra gidecek yeriniz varsa bir parça daha kendinizi geriye yürütmeye devam edin. Dizleri bükebilirsiniz. Sonra göğüs kafesini sağa doğru çevirin. İki eli birden sağ bacağa doğru yürütün. Eğer yakalayabilirseniz sol elle sağ ayak bileğinin dışından yakalayabilirsiniz. Gelin merkeze. Pıt pıt birazcık sola doğru yürütün elleri. Yine sağ elle sol ayak bileğinin dışından yakalayabilirsiniz. Gelin tekrar merkeze, yarı yola açılın bir kere daha. Eller belde, doğrulun. Şöyle bir sallayın omuzları. Sonra diğer taraf için sağ ayak parmakları sağa doğru dönsün. Dizi 90 derece bükün, kolları açın iki yana. İkinci savaşçıdasınız. Bir kere daha diğer yöne doğru. Göğüs kafesi öne dönük. Bacaklar çok güçlü. Öndeki eli kaldırın yavaşça tavana ve geriye doğru. Arkadaki el arka bacağın üzerinde dinlensin. Ve tekrar gelin merkeze. Dizi düzleştirin, öne doğru dönün. Ayakları şöyle pıt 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 azıcık içeri doğru. Kapatın birbirlerine doğru. Ve yavaşça dizler iki yana doğru açılırken ayaklar V gibi Malasana'ya doğru çökmeye başlayın. Ellerden destek alabilirsiniz. Bedeni biraz sağa sola hareketlendirebilirsiniz. Sonra bir nefes hareketsiz kalın Malasana'da. Omurga uzun. Ayakların kavisi aktif. Ve belki burada da belki şöyle bir sağa sola doğru birer kere açılabiliriz. Ve sonra yavaşça ellerden yardım ederek hop bir oturuşa doğru gelin. Ben şöyle yana doğru döneyim yine. Karın kaslarını da bir parça aktive edelim. Ayak tabanları kalçanın önünde yerde. Şöyle ellerle sanki sıyırıyor gibi bacakları kendinize doğru çeker gibi bir hareketle omurgayı dikleştirin. Sonra bu dikliği koruyarak ellerle önce dizlerin arkasından tutabilirsiniz. Ayaklar sırayla alt bacaklar yere paralel olacak şekilde havalansın. Ayaklar aktif, parmaklar ya ileriyi gösteriyor ya şöyle diz kapaklarına doğru çekili. Rahatsanız belki kolları da ileriye uzatabilirsiniz. Karın içe tonlu. Her şey gelsin yere.
Elleri bu sefer şöyle kalçanın arkasına doğru yerleştirin. El parmakları odanın önünü işaret ediyor. Kalın bir nefes. Bir sonraki nefes alışta kalçaları kaldırın tavana doğru. Boyun rahatsa boy başı aşağı doğru serbest bırakabilirsiniz. Boynunuzda bir problem varsa göğüs kafesine doğru çekin. Sanki biri kalçaların altından sizi tavana doğru çekiyor gibi hep yukarı yönlü bir hareket. Ellerle bacaklarla çok güçlü itin matı. Ve hop bırakın kalçayı yere. Bir kere daha yapacağız. Elleri yerleştirin yeniden. Bir sonraki nefes alışta kaldırın kalçaları, kasıkları tavana doğru. Baş ister serbest, ister göğüs kafesine çekili. Ve tekrar yavaşça kalça gelsin yere. Şöyle kolay bir bağdaşa doğru yerleşin. Eller kalçanın iki yanında. Ve yavaşça şöyle elleri çevirirken sol elle sağ dizin dışından tutun, sağ el kalçanın arkasına yere köklensin. İki elden destek alarak hem bir çevrilmeye yerleşin hem de uzatın omurgayı. Ve gelin tekrar merkeze, diğer yöne doğru çevrilin. Ve son bir dakika için bu kolay bir bağdaşta kalın. Gözleri yavaşça kapatın, birkaç nefes. Omuzları kulaklara doğru çekin, sonra geriye doğru yuvarlayın. Ve çok kısacık bir süre bedeni bir tarayın, değişen ısısını, ritmini, nefesin, kalbin. Bu canlılığı bulun bütün bedende. Kasıklar, bacakların arkası, belki çalışan tüm bölgelerde minik minik hisler var, fark edin. Ve burundan derin bir nefes alın. Ağızdan boşaltın. Bir kere daha alın burundan derin bir nefes. Ve eller kalbin önüne gelsin. Namaste, iyi çalışmalar.